Dostlarım merhaba. Gün geçmiyor ki sosyal medyada, televizyonlarda kalp krizi geçirip hayatını kaybeden bir ünlünün haberini duymayalım. Bunlar milletvekilleri, belediye reisleri, sanatçılar, yani ünlü insanlar. Bir de duymadıklarımız var. Türkiye'de her gün yaklaşık 550 kişi kalp krizi geçiriyor. Bunların bir kısmı kalp krizi geçirdiğinin farkında bile değil. Kötü haber şu ki kalp krizi geçirenlerin sayısı her geçen gün artıyor. Biliyorsunuz Avrupa'da en çok kalp krizi geçiren ve en erken yaşta kalp krizi vakaları olan ülke Türkiye. Halkımız pek çok şeyi olduğu gibi kalp krizinden ölümleri de kanıksadı. Vefat eden kişinin neden kalp krizi geçirdiği üzerinde pek durulmuyor. Kalp krizinin en önemli nedeninin beslenme, damarlarımızın içerisinde dolaşan kolesterol ve kötü yağlar, trigliseritler, LDL kolesterol olduğunu öğrenmediğimiz sürece kalp krizlerindeki artış devam edecek. Kalp krizinin kader olmadığını, %90 oranında önlenebilir bir hastalık olduğunu, beslenme ile alakalı olduğunu geniş toplum kesimlerine kabul ettirmemizin önünde iki büyük engel var. Birincisi hayvansal besinlere düşkünlüğümüz. Yemeği seviyoruz. Biz insanlar evrimsel olarak yağ ve şeker yemeği eğilimli canlılarız. Çocukluktan beri edindiğimiz alışkanlıkların, bize öğretilen beslenme alışkanlıklarının etkisiyle atın ölümü arpadan olsun veya et yemeden doymam gibi atasözlerinin arkasına sığınarak kötü beslenmeye devam ediyoruz. Sevgili Canan hocamız gibi kolesterol zararsızdır, İstediğiniz kadar et, yumurta, peynir, yoğurt yiyebilirsiniz, zeytinyağını bardağa koyup içebilirsiniz diyerek halkı yanlış bilgilendiren doktorlarımız çok seviliyor. Benim et yemeyin, peynirden, yoğurttan, yağlı her türlü yiyecekten uzak durun, tatlı sakın ağzınıza koymayın demem insanların pek hoşuna gitmiyor. Ben gene de sizi kolesterol konusunda uyarmaya, birkaç kalp krizini engelleyebilirim umuduyla beslenme ile kalp krizi, kalp hastalıkları arasındaki ilişkiyi anlatmaya devam edeceğim. Dostlarım, kalp damarlarındaki sertleşmenin ve aterosklerotik plakların LDL kötü kolesterol yüksekliği ile doğru orantılı olduğunu gösteren bir değil, 10 değil, 100 değil, tam 200'ün üstünde bilimsel çalışma var. Efendim, kalp krizinin tek nedeni kolesterol değil, sigara var, şeker var, başka faktörler de var diyenler çıkacaktır. Tabii ki hipertansiyon başta olmak üzere pek çok faktör var. Fakat kalp krizinin en önemli belirleyeni, kalp krizi yapan en önemli neden LDL kötü kolesterolün yüksek olmasıdır.
Kolesterolü normal olanlar da kalp krizi geçiriyor diyenler lütfen daha önce yayınladığım ideal kolesterol kaç olmalıdır videomu izlesinler. LDL kötü kolesterol ne yapıyor da damarlarımızı tıkıyor diyecek olursanız en basit anlatımıyla damarlarımızın iç yüzünü kaplayan endotel dokusunun içine sızarak burada aterosklerotik plak adını verdiğimiz sarı yağ birikintilerine neden oluyor. Bu yağ birikintilerini tomografik anjiyografi ile gayet güzel görüntüleyebiliyoruz. Bu grafik 1000'in üzerinde insana tomografik anjiyografi yapılarak hazırlandı. Şimdi lütfen videoyu burada durutun ve en son yaptırdığınız kan biyokimya tetkikini elinize alıp LDL kötü kolesterol değerinizin karşısında kaç yazıyor ona bir bakın. LDL kötü kolesterolünüz 60'ın altında ise damarlarımızın pırıl pırıl açık olduğunu, hiç kolesterol plağınız olmadığını söyleyebilirim. Yalnız dikkat, bu değer ilaçsız sizin kendi kan değeriniz olacak. İlaçla kolesterolü, LDL kolesterolü 60'ın altına düşürmek aynı işi görmüyor. Gördüğünüz gibi LDL kolesterol arttıkça damarlarımızdaki kolesterol plakları da artıyor. Örneğin LDL kolesterol 75 ise damarlarınızda plak olma ihtimali %20'ye yükseliyor. LDL kolesterolün 150'nin üzerinde olması damarlarınızın plaklarla kaplanmış olma ihtimalinin %60'ın üstünde olduğunu gösteriyor. Dostlarım, bu anlattıklarım size biraz teferruat gibi gelmiş olabilir. Ancak şunu unutmayın, bilmek bilmemekten her zaman daha iyidir. Eğer bilirseniz size içinize cin kaçmış çıkartacağım diyen şarlatanlara, sülük yapıştıran, hacamat yapan hokkabazlara inanmazsınız. Ve kolesterolün nasıl damarları tıkadığını detaylarıyla bilirseniz size kolesterol vücudumuz için faydalıdır diyen doktorlara da inanmazsınız. Kolesterolün bir miktarı tabii ki faydalıdır. Aynı şeker olduğu gibi şekerimiz sıfır olursa yaşayamayız ama kimse şekerinin 150 olmasını istemez. En soldaki turuncu renkli minik yuvarlaklar LDL kötü kolesterol parçacıkları. Gözünüzün önüne minik bilyeler getirin. Bu kolesterol parçacıkları endotel tabakasını geçerek damarın içerisine girerler. Mavi renkli yuvarlaklar vücudumuzun savunma hücreleri. Damar içerisindeki kötü kolesterolü yakalayıp köpük hücrelerine dönüşüyorlar. Burada en solda damarın içinde bir sivilce gibi şişmiş kolesterol plağını görüyorsunuz. Plağın üzerindeki koruyucu tabakanın yırtılması ile damar içinde oluşan pıhtı birkaç dakika içerisinde damarı tam olarak tıkıyor ve kalp krizi dediğimiz olay meydana geliyor. Dostlarım, gördüğünüz gibi kalp krizinin oluşmasındaki en önemli faktör LDL kötü kolesterol parçacıklarıdır. Kötü kolesterolünüz yeteri kadar düşük olursa sigara içseniz bile kalp krizi geçirmezsiniz. İşte size yıllardır önerdiğim bitkisel beslenmenin bir amacı da Bu LDL kötü kolesterol partiküllerini iyice aşağı çekmektir. Videonun sonunda her zamanki gibi dönüp dolaşıp yol ayrımına geldik. Ya soldaki yolu seçecek, bugüne kadarki beslenmenize devam edecek. Sabahleyin peynir, yumurta, tereyağı, reçel, öğlen akşam et, tavuk, balık yemeye devam edeceksiniz. Ya da sağdaki zor yolu seçecek, tüm hayvansal besinleri kesecek, yağ ve şekeri azaltacaksınız. Hocam ikisinin arası olmaz mı diye soracak olanlara şöyle söyleyebilirim. Az da olsa hayvansal besin tüketmeye devam ederseniz damarlarınızdaki bu plaklanmayı, yağlanmayı geciktirebilirsiniz. Ancak damarlarınız eninde sonunda az veya çok plaklarla kaplanacaktır. Orta yaşlara geçene kadar hiçbir şikayetiniz olmayabilir. Sonra ateroskleroz kapınızı çalar, tansiyon ve şeker yükselmeye başlar, hafıza sorunları, terlemeler, çabuk yorulmalar, erkeklerde sertleşme problemleri başlar. Daha önce de söyledim. Bugüne kadar nasıl beslendiğinizin bir önemi yok. Zararın neresinden dönerseniz kârdır. 80 yaşında bile bitkisel beslenmeye başlamak ömrünüze sağlıklı yıllar katar. Tabii ki yıllardır yediğiniz, alışık olduğunuz lezzetli besinleri kesmek o kadar kolay değil. Ama daha önce de söyledim, her şeyin bir bedeli var. Sağlıklı olmak, sağlıklı yaşlanmak istiyorsanız et, süt, yoğurt, peynir, tavuk, balık fark etmez. Hayvansal besinlerin tümünü kesin. Zeytinyağı dahil olmak üzere tüm yağları azaltın. Tatlıdan uzak durun. Hepinize sağlıklı bir hafta dilerim.